Şimdi devam edelim. Biraz e-ticaret konuşacağız demiştik. Şeref Oğuz'a dönmeden önce Seyfi Erol bizlerle. Amerikadaniste nokta com kurucu ortağı. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Merak ediyoruz. Hayatımızda bu değişiklikler, dijitaliza-, dijitalizasyon, e-ticaret vesaire bunlar olurken sizin tarafınızda işler nasıl gidiyor? Pandemi sürecinde biraz tedarik zincirinde bozulma da vardı. Sizi dinleyelim.
Peki, e, bizim gibi firmaların özellikle sınır ötesi e, e-ticaretle uğraşan firmalar için oldukça heyecanlı e, haftalar geçiriyoruz. E, geçtiğimiz hafta Black Friday'i yaşadık hep birlikte. E, bu hafta da Cyber Monday e, denen özel e, indirimlerin uygulandığı günleri yaşadık, alışveriş günlerini yaşadık. E, tabii pandeminin etkisiyle e-ticarette çok ciddi bir büyüme var. E, bunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. E, Ticaret Bakanlığımız artık biliyorsunuz e-ticaret verilerini açıklamaya başladı. E, ve e, Haziran'da açıkladıkları e, rakamlarda Covid nedeniyle yüzde altmış dört oranında bir artış olduğunu görüyoruz e-ticarette geçtiğimiz yıla göre. E, bu açıkçası sınır ötesi ticarette de hani yurt dışından yaptığımız alışverişlerde de e, neredeyse aynı oranda artış gerçekleştirmiş durumda. E, Amerika'da e, rekor kırıldı. Aslında geçtiğimiz hafta e-ticarette yapılan en büyük e, hacim gerçekleşti, ciro gerçekleşti. E, her zaman Cyber Monday, Black Friday'den, Kara Cuma'dan birazcık daha e, yüksek bir ciro getirir. E, bu sene on bir milyar dolarlık bir ciro geldi Cyber Monday'de Amerika'da. E, Black Friday'de çok e, kötü değil aslında. Onda da dokuz milyar dolarlık bir hacim oluştu tek bir günde. Şimdi bu e, neden e, önemli? E, Türkiye'nin hacmiyle karşılaştırırsak bizim geçtiğimiz yıl e, TÜBİSAD'la TÜSİAD'ın açıkladığı rakamlarda on milyar civarı bir on milyar dolar civarı bir hacmimiz vardı. E, Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlarla yirmi dört milyar gibi bir hacim düşünürsek e, Amerika genelde işte her yıl böyle tekrar ediyor bu cirolar. üç dört günlük bir süre içinde bizim bir yıl boyunca yaptığımız ciroyu elde ediyor. Yani tabii nüfusu e, Amerika'nın bize göre e, üç buçuk dört kat büyük. E, ama hala hani tüm yılı düşündüğümüzde e, bir yirmi kat hatta belki daha fazla bir e, hacim e, artışı var. Bu da bizim için aslında bir fırsat demek. E, hala e-ticarette ülkemizin gideceği çok e, büyük, uzun bir yol var.
Evet, peki bu tedarik zincirinde bozulma diyorduk ya pandeminin başında, özellikle şu anda mesela kapanmalar tekrardan gündeme geldiği için soruyorum. Var mı bir aksaklık?
Şu an için yok. E, aslında her sene özellikle e, Black Friday'den sonra bu e, inanılmaz alışveriş yoğunluğu nedeniyle de hani standartta pandemi olmasa bile e, var olan bir yoğunluk olurdu. Uçuşların doluluğu, e, kargo firmalarının inanılmaz e, yüklenmesi, hatta Amerika'da bir yerel en büyük e, firma açıklama yaptı bazı e, şeylere, perakendecilere belli bir limitin üzerinde ben e, ürün taşımayacağım dedi. E, biz şu anda hani Kasım sonu Aralık başı itibariyle bir aksama görmüyoruz. Ee, özellikle uçuşlarda henüz bir aksaklık yok. Hani Aralık ayının sonuna doğru e, değişebilir tabii bu durum ama e, şu anda aynı hızda e, lojistik sektörü taşımalara devam ediyor diyebilirim.
Peki, evet.
Özellikle hani uluslararası ticarette bir aksama yok şu anda.
Peki evde kalma trendinin devam ettiği bir ortamda ürünlerle ilgili değişiklik özellikle sizin gözlemlediğiniz var mı?
Var. E, çok enteresan gözlemler var. E, mesela e, robot süpürgeler e, inanılmaz artmış durumda. Yani e, bir ayda elli beş binden fazla robot süpürge e, satışı olduğunu duyurdu ülkemizdeki e, e-ticaret pazar yerlerinden bir tanesi ki e, bizim üyelerimiz de e, çok fazla robot süpürge aldılar. E, bu da hani e, evde daha çok kaldığımızı da gösteriyor. Hani temizlik anlamında yardım da çok alınamadığını da e, biraz gösteriyor bence. E, ve onun dışında işte oyuncaklara daha fazla ilgi oluşmuş durumda. Hani insanlar evde çocuklarıyla daha fazla vakit geçirme şansı buldular. Bu da gerçekten oyuncak satışlarına etki gösterdi. E, Amerika'da gadgetlar, işte hayatımızı kolaylaştıran bazı e, araçlar çok popülerdir. Onun e, burada da ülkemizde de e, daha yoğun bir şekilde ilgi gösterildiğini görüyoruz bu dönemde. E, bizim trafiklerimizde de, Amerikadanist'in trafiklerinde de e, yaklaşık bir beş kat, beş kat artış gördük geçtiğimiz hafta. E, tabii hani bugüne özel de e, pazarlama ekibimiz sosyal medyada çok büyük kampanyalar, duyurular yaptı. Birçok perakendecinin yaptığı gibi bu dönemde ama e, daha önceki yıllarda bu kadar büyük bir artış bu dönemde görmüyorduk açıkçası. Pandeminin e, bir etkisinde böyle gerçekleştiğini söyleyebilirim.
Evet, bir yandan da tabii önümüzdeki dönem için yani bu kapanmaların hani devam ettiği bir noktadayız. Belki işte aşı haberleri bir miktar iyimser olmamıza yol açabiliyor olabilir ama yıl sonu kapanışı özellikle e-ticaret tarafında nasıl etkileyebilir?
E, şimdi demin de söyledim, Ticaret Bakanlığı'nın ilk altı ayda, iki bin yirminin ilk altı ayında açıkladığı rakam oldukça ümit verici aslında. E, benim e, öngörüme göre yılı yüz seksen milyar T L gibi bir hacimle kapatacağız diye düşünüyorum. E, ve ilk altı aylık veriler de bunu doğruluyor. Yaklaşık işte seksen seksen beş milyar arasında bir e, hacim gelmiş durumda ilk altı ayda. E, tabii e-ticaret çok büyüdü. Yani perakendenin genelinde e, bir düşüş gördük. E, ki aslında bu da çok çarpıcı bir şekilde şu parametreyle ortaya çıkıyor. yüzde altı, yüzde yedi seviyesindeydi tüm ticaretin e, içindeki e-ticaretin payı.
E, şu anda geldiğimiz noktada yüzde on yedi, yüzde on sekize gelmiş durumdayız. E, ben bunun daha da büyüyeceğine e, kesin gözüyle bakıyorum açıkçası. Çünkü e, hani alışveriş, internetten alışveriş yapmayan birçok insan pandemi döneminde internetten alışverişle tanıştı e, ve yeni kategoriler girdi hayatımıza. E, hiç gıda almazken internetten gıda almaya başladık. E, yıl sonuna doğru bu artışın özellikle yurt dışından, Amerika'dan e, alışverişlerde biliyorsunuz bu Noel döneminde de Amerika'daki perakendeciler çok büyük indirimler yapıyorlar. Bunların da etkisiyle e, o ticaretin bir miktar daha e, bu yüksek seyrini sürdüreceğini düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyorum Seyfi Bey değerlendirmeniz için. Devam.